To see a world in a grain of sand, and a heaven in a wild flower. Hold infinity in the palm of your hand, and eternity in an hour. By code's embrace, quantum's secrets grand, here, Axiom's assembly welcomes thee to stand, for in a grain of sand lies a universe unplanned. Under your sentient hand, worlds shape at your command.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda e, canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Öncelikle oyun yapımcı firmasına buradan teşekkür ederim. Sunum oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Karşınızda Quantum Odyssey adı verilen bir oyunla beraberiz. Nedir ne değildir hep beraber öğreneceğiz. Benden ismimi girmemi istiyor. Şöyle bir lakabımızı girelim. Noctilus olsun. Evet, hadi bastık. Quantum Odyssey macerası başlasın. Nedir ne değildir bir öğrenelim. Evet. Yüksel, yakınlaş, e, ocak, ocakta döv, rezonans. Rezonans e, ayarlarmış. Ayarları değiştir falan filan, neler var neler yok. Bakıyoruz ediyoruz. Tamam, bir sıkıntımız yok gibi duruyor. E, descent, aç, alçal mı dedi? Alçal demekti galiba bu. Bir de yakınlaş diye bir şey var. Hadi alçala bastık. Bu ne şimdi? Bir eteral fısıldayan varmış. E, aksiyomların kurtarıcısı, şifacısı adı verilen. E, evrensel ger- hükü, hakikatları gören bir gözcü. Sana e, hoş geldin diyor. Bu anısal anılarla dolu oyun alanında hoş geldin diyor. Sana e, tavsiyemdir ki bu maceraya başladığında e, kendini varoluştan, kalbin varoluşuna ada diyor. Biliyorsun ki bu yüceltilmiş danışmanlar e, sürecinde senin kutsal görevinde yardımcı olacaklar. Senden önce ilk e, kurtarıcı, şifacılar olarak duruyordum diyor. O aksiyonlardan bir tanesi benim. Bu e, irreducible, düşürülemeyen, alçaltılamayan ge- gerçekler, hakikatler, e, hakikatlerin vücut bulmuş haliyim. İdeal vücutları, işte şekilleri, bu formları falan almışlar. Kozmosta bir yerde bulunuyorlarmış. Kendilerinin mükemmeliyetlerini ölç- ölçülüyormuş. Onlar, onlara karşı e, ölçüp, ölçüp biçiyorlarmış. Neyse, üstün körü geçelim.
Bu nedir şimdi? Evet. Ne bu? Unveiling the Forge. Ee, ocağı açığa çıkartmak, örtüsünü bozmak diye bir şey varmış. Bir adet bulmacamız var. Başlangıç seviyesinde diyor. Basalım. Ee, öğrenmeye başla diyoruz. Ve Quantum Odyssey başlıyor. Gözcü, e, göçlerin, göç, e, gözlerini dört aç ve kuantum ocağına hoş geldin diyor. E, dünyaların inşaatçısı adı verilen bir yermiş burası. Biliyorsun ki ben senin yeni ustan olduğumdan, e, olduğum gibi bu dünyaları e, inşa edip tekrardan sökebilir misin diyor. Maceran bu güçlerinin, e, güçlerin geldiği yönlere bakacak mısın? Hareketlerini inceleyecek misin? Tamam. Ee, ocak üzerinde bir hakimiyet sağlamanı istiyor senden diyor. Yani hakimiyet sağlamanı istiyorum diyor. Geçitleri kaydırarak genişlet veyahut da yeni şampiyonlar varsın diyor. Birincil ışıkların e, dalgası adına e, ocağı uyandır dedi. Ne yapacağım şimdi? Kendine aşinalık olsun diye, hatırla diye burayı e, bir an düşün diyor ve W A S D ile kameraya hareket ettir. F ile ortala diyor, hizala diyor. Tamam. Burada oyunu durdurabiliyoruz, ileri hızlandırabiliyoruz vesaire. Tamam, onu söylüyor. Bu ya, simgeler e, çok fazla, en fazla görünmez olan kuantum bilgisini içerirmiş evrende diyor. E, bu si-, yazıtları kaydırarak, havalandırarak içerisindeki vektörümsü e, yolları izleyebilirsin falan filan diyor. Bilginin evreninde, evrenimizdeki kalıcılığın, e, kalıcılığı hakkındaki bir, e, ibaret asla yok edilemezler ve e, asla yaratılamazlar diyor. Yani hep var olan bir şeylermiş bunlar artık nasılsa. Her şey e, her zaman olduğu gibi, var olduğu gibi varlarmış. E, farklı far, e, formlara bürünüyorlarmış vesaire. İşte metamorfoz veyahut da işte reenkarnasyon geçiriyormuş. Zarturt demeye çalışıyor. Senin kutsanmış verilerin burada diyor. Kübit bir diye bir şey varmış. Ee, her bir boş yuvaya bir şeyler koyabilirsin diyor. Bunu alacağım, koyacağım mı? Tamam. Veri seçimi diyor. Bunu buraya koyduk. Ha, yolları değiştiriyoruz. Tamam. Ha, okey, çözdüm. Einstein kafası karışmıştı. Ee, kuantum teorisinde değildi. Stephen Hawking'in sözü. Biz bir çeşit kuantum bilgisayarı e, halini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz kuantum bilgisayarı ne, bilgisayarı neyse, bilgisayar nedir onu çözümlemeye çalışıyoruz. Basit haliyle tabii ki de.
Çünkü Albert Einstein veyahut da Stephen Hawking denilmesinden kaynaklı onu söylüyor. Ee, kuantum geçitlerini tartışalım biraz diyor. Hadi onlara bakalım dedi. Evrensel kuantum geçitleri bir aksiyom değişimine ibarettir. Ee, rün, yazıtların, yazıtları değiştirip, bilgisini değiştirip yolları değiştirebilirsin diyor. Kısaca bunları e, yollarını değiştireceğin anlamına geliyor. Tamam. Geçelim. Tamam. Heh, şimdi yolları değiştireceğim öyle mi? Okey. Bütün geçitleri çıkart ve e, devreyi temizle diyor. Tamam, temizledim. Ha, bunu yapınca olay bitti. İsterseniz buradan tabii hızlandırabilirsiniz de. Anında bu kadar basitmiş. Tabii ilk bölümler böyle sürüyor. Bir videoyu durduracağım. Yaklaşık yedi dakika olmuş. Bir iki bölüm daha atalım, oynayalım. Ondan sonra bölümümüzü bitiririz. Ee, ileri seviye devre aletleri diye bir şey varmış. Bu paneli açmamı istiyor. Durum bilgisi, e, bu tensörü, yani tensör dediği boyut gibi bir şey. Yani tam anlamını söyleyemeyeceğim şimdi. Ben az buçuk biliyorum da. Böyle boyut düzlem gibi bir şey düşünün. O vektörlere tensör deniyor. Birincil boyuttaki, yani bir boyutlu te- vektöre tensör deniyor. Ki bunlar üç, beş, dört işte kuantum boyutunda çok fazla arttıkları için onu söylüyor. Bir de bu durumu kopyala diye bir şey varmış. Tamam. Sevgili gözlü işte ilk e, dersini bitirmeden önce bunu bilmelisin falan filan. İşte bu senin e, kutsal e, ele geçir, possession, e, ilerlemen gibi bir şey demeye çalıştı. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bilgi durumu. Bir, aa evet, tensör bunlar. <laughs> Bilgisayar mühendisliği konuları girmiyorum sadece ne olduklarına da. E, tamam. Şimdi buradan ne yapalım? Heh. Bunu böyle e, dur bakayım. Bunu buraya koysak. Oldu mu? Olmadı. Ee, çıkar bakayım şunların bütün devreleri. Şunu buraya alsam. Yok, gene olmadı. Bunu buraya alıp bunu buraya koysak. Tamam, çözdüm. Bitti. Haydi gelin ilerleyelim. Bildiğiniz kuantum bilgisi, bilgisayar neyse, Allah'ım yarabbim, bilgisayara olacağız. Söyleyemiyorum. Evet, hadi bakalım. Anında yeni renkler geldi. Bir de bunlarla eksikti. Hadi bakalım. Bu neymiş? Yol değişimi, renk değişimi veyahut da birleştir veya ayır diye bir şey çıktı. Hmm.
sıfır yetmiş bir, on yetmiş bir bir şeyler oluyor. Atlas renk değişimlerini anlatacak sana diyor. Kuantum atlasındayız. Hmm. Burada bu, e, kuantum bilgisayarın bir kısmındaki değişimleri görebilirsin diyor. Vay. Bayağı değişik değişik özellikler var. Biraz kafa yormalı bir oyun maalesef. Kompleks, e, aa, karmaşık sayılar varmış. Aa evet, kuantum boyutunda bunlar önem arz ediyor tabii. Tamam. Ee, tamam. Atlas, ne zaman istersen Atlas kullanabilirsin. Anılarını tazelemek için falan filan diyor. Böyle ileri geri yapabilirsin diyor. Tamam. Evet, çözüm bekleniyor diyor. Şimdi topu bize attı. Evet, buraya mo-, mavi yapmamız lazım. Mesela bütün hepsini çıkartsam ki burada renklere falan da bakabilirsiniz. Tabloyu açıkta tutabiliyoruz. E, kübit bir diyorsun da bütün hepsini sökünce olmuyor ama. Değiştiremiyorum da yolları. Hmm. Ha, buraya koyacağım. En sona koyacağım. Şöyle koysam kırmızı yapmamam gerekiyor. Şunu koydum bir. Ha, olmadı. Yok. E, renk değişimlerine dikkatli bakmak lazım. Şunu değiştirdim. Hmm. Heh, tamam, çözdüm. Okey. Bir tane daha gelmesi gerekiyor galiba. Şöyle ilerleteyim. Hatta dört, sekiz. E, olmadı mı? Yaptım işte. Olmadı mı ki? E, çözüm bekleniyor diyor hala. Allah Allah. E, bu değil mi hoca? Bunu değiştir. Hah, oldu. E, az önce aynı şeyi yaptım. Bir daha niye saymadı ki? Dünyanın en basit konuştuklarını en iyisini yapamazsın. Felsefesi e, mekaniksel olarak uygulandığında en, en e, efektif olmak zorunda diyor. Buckminster Fuller adı verilen bir e, ünlü bilim insanı söylemiş. E, ocağı yaktın, tutuşturdun diyor. Ben kayıp e, şeyim, kurtarıcıyım, şifacıyım gibisine söylüyor. Tamam. Ve evet arkadaşlar, oyun karışık olmasına rağmen fena olmayan eğlenceli bir tarzı var. Yani kuantum boyutunda bulmaca çözüyorsunuz. Benden bu videoluk bu kadar. E, firmanın gönlü olsun diye biraz kısa tuttum, kusura bakmasınlar ama yine de o, o, oyunun ürün anahtarı verdikleri için teşekkür ederim sunalım. Quantum Odyssey'den benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.